Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha yeniden karşınızdayız. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyorduk. Yani videolar gelmiyordu. Ee, işler güçler, birkaç meşguliyetim vardı, zorunlu meşguliyetler. Hani video çekemiyorduk. Biliyorum devam edeceğim demiştim ama bir ara vermek zorunda kaldık. Bundan sonra buradayız. Ee, artık videolar sık sık gelecek. Sandık açılımları, gameplay'ler atabildikçe atacağız. E, TikTok hesapları açacağız. E, Burak ve Batu'nun var zaten arkadaşlar. Onları da TikTok'tan takip edebilirsiniz. Batu P M seksen bir ve Burak Sönmez YouTube. E, ben de katılacağım yakında yanlarına. E, niye ne videosu çekiyoruz? Malzeme sandığı geldi. Yeni bir malzeme sandığı. Teğmen Parsec konseptli. Müthiş bir oğaz var. Direkt zaten dikkatimi bu çekti arkadaşlar. Daha önceden de hatırlayan vardır. E, premium sandık olarak gelmişti bu eşyalar. Kar doksan sekiz, U A Z. Şöyle teker teker bir bakalım. Özel bir emojisi var. Teğmen Parsec setinin. Emojiyi gördünüz arkadaşlar. Şöyle bir başlık var. Başlıklar pek işimize yaramaz kardeş. Çantası hoş. Çantası güzel. E, Kar doksan sekiz bende var. Güzel. Ben bunu çok uzun zaman kullanmıştım. U A Z zaten yani diyecek laf yok ya. U A Z gerçekten çok iyi. Premium'da da çok uğraşmıştık. O zamanlar Premium otuzda fulleniyordu. Fullleyip on on beş tane daha açmıştık ama çıkaramamıştık. E, Flash bombası bende var. Bunu da çıkarmıştım. E, Pinokyo seti. Bu da yakın zamanlarda bir sandığa gelmişti. Yani ne, ne zaman geldiğini hatırlamıyorum ama yakın bir zamanlarda geldiğini hatırlıyorum. Böyle bir set var. Paraşüt de bende var. Teğmen Parsec paraşütü. Yani inşallah fullleyeceğim. E, inşallah Kar doksan sekiz Flash ya da paraşütten aynen yani ça-, çanta olabilir, Uaz olabilir, setlerden biri olabilir.
Ödüllerden ne verdiğini de göster kanka.
Paraşütü, flash'ı ve kar vermesin yeter kardeş. Şöyle bir tane klasik açarak başlayayım mı? Bismillah çekelim şöyle bir müzik. Burak Bey müziğim gitti. <laughs> Klasik boş çıktı her zamanki gibi. Şimdi, e, şöyle on beş tane bir malzeme sandığım var. üç bin dokuz yüzde A G'm var. on üç tane de oradan. Geri kalanı da U C'den tamamlayacağım arkadaşlar. Fullleyeceğim bunu. Garanti ödülleri de alacağız hep beraber. Burak onlu onlu mu açsam?
A G ile aç kanka. İlk onlu vur, bir altılı sonra açarsın. A G ile bence onlu vur.
Tamam. O zaman önce bir onlu malzeme sandığı yapıştırıyorum. Kalıcı bir şey verirse çok güzel olur. Bismillah. Geldi mi? Geldi mi sen anlarsın.
Yükleniyor demedi hiç ama.
Hadi oğlum.
Klasikte veriyor bu arada.
Yapma be.
Paraşüt var mı sende?
Oo <laughs> babacım bu nedir? <laughs> Neyse tek artımız klasik kupon parçacıkları oldu. Paraşüt var bende kanka. Ee, şimdi.
Abi onu bak Emirhan bence fullenecek ha. U C'siz.
Ha fırlanacak fırlanacak.
U C'si de fullenebilir bence.
Teker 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 bir altı tane şunları vurayım.
Tamam.
Sonra bir onlu A G ile yapıştırayım.
Zaten onlu malzemeyle açıyorsun az önce. Ya garanti ödül harici buradan çok bir şey beklememek lazım.
Ya süreli vermese mesela seti meti güzel, hoş. Ama işte süreli veriyor. Arkadaşlar kaç tane açtık Burak? on altı tane sandık açtık. Hiçbir kalıcı bir eşya alamadık. Tek umudumuz garanti ödülden U A S. Hani şunu süreli olarak bile vermedi kanka şu an yani.
Bu hafta.
Hani bunları falan neyse ama şunu süreli olarak bile vermedi ya. Çok zor bunun kalıcı çıkma ihtimali. İnşallah çıkarırız. Bir onlu mu yapıştırsam?
Bence A G'ne iki bin yedi yüze kadar bek şey yap kanka. Bekle sonra al.
Aynen değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir yapıştırayım. Hadi oğlum be.
A G'yi kaçırma da.
üç bin üç yüz. Bunda üç bin oldu.
Aç.
Bakayım. Tamam bir tane daha açıyorum.
Aynen.
Aa, sonra daha U C ile tamamlayacağım kanka. Ben yüksek ihtimalle onlu vurduktan sonra e, fullenmeyecek.
Gerek kalmayacak. Ya da bir tane en fazla.
Abi hiç mi bir şey vermez bu arada ya? Hiç mi bir şey vermez? Şunu <laughs> falan ver bari. Bu da var bende galiba. Kanka vuruyorum artık.
Dur.
Buradan direkt U C'ye çeviremiyoruz mu ya?
U C'ye gerek kalmayabilir kanka.
Hadi bismillah. Bir onlu daha. Kardeş bir şey ver ya. P U B G Mobile olmuyor böyle. Anlaşamıyoruz seninle. Bak şurada geliyor.
Geldi.
Burada geliyor. <laughs> Allah'ım ya.
Fullendi mi? Bak fullendi.
Fullendi. <laughs> Abi buradan Uaz'ı verme olasılığı çok düşük ya. Aşırı düşük kanka. Sence? Sence ne verecek?
Bence paraşüt.
Paraşüt değil mi? O da bende var işte. <laughs> Abi ya. Şu ver şu Uaz'ı ver bana ya.
Blokya kafası da fena değil aslında.
Açıyorum. Kanka işte setsiz bir iş yaramaz mı?
Yapıştır hadi. Bu abone olanların şansına hadi bakayım.
Hadi bakayım. Ya abi paraşüt verdi <laughs> gerçekten ya. Abi hiç ekstra kalıcı bir şey alamadık. Alsaydık güzeldi. Bu arada klasik sandık falan verdiyse klasikten tek atmam yok mu bu arada?
Klasik var.
Bir tane oluyor. Ben beş tane aldıydım. Kanka.
C'de açma yanlışlıkla da.
Kanka. Yapıştırıyorum. Tek attım bir şeye.
Geldi.
Allah basamadım. <laughs>
Yok, geç.
Geldi mi? Boş mu? <laughs> Tamam, ben bunu kullanırım artık. Kesin kullanırım. Vermez ki şöyle bir şey. Bu buz diyarı atmaz yani bizim hesabı. Ne çıkardık abi? Hep süreli süreli süreli. Süreli set çıktı. Paraşüt zaten bende var abi.
Parçala gitsin.
Sürelileri de var. Kalıcısı nereye gitti paraşütün?
Solda bak. Aşağıda sol aşağı.
Ha, ha burada.
Parçala da şuradan bak.
Parçalayayım.
yüz elli. yüz altmış.
yüz altmış. İyi yavrum, iyi. Bunlarla premium alıyoruz. Yüklen premium. Bu ne abi? <laughs> Hiçbir değerleri yok bunların gerçekten, yetmiş yedi.
Parçalama ya.
<laughs> Gitsin parçalayayım. Bu arada galerimde şey, e, envanterimde durunca sinir oluyor.
Plaka seti giyer mi?
Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkaramadık. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Yani size güzel bir şeyler izletmek isterdik ama bir şey çıkaramadık kardeş. Yani tam bir pişmanlık aslında bakarsan ama yine de böyle bir video çektik. Yani inşallah beğenmişsinizdir. İleride bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın, abone olun, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.